Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Bugün kuşkonmazların damlama sulamasını çektim. Kuşkonmazlarım çok güzel büyümeye başlamış. Maşallah, Allah nazardan saklasın. Birincisi iki tane çıkarmış. Biri bu. Biri de hemen altta gördüğünüz gibi suyun damladığı yerde. İkincisi iki tane çıkarmış. Üçüncüsü daha yeni bir tane çıkarmış. Dördüncü de bir tane çıkarmış. Beşincisi daha merhaba dememiş bize. Altıncısı maşallah çok güzel. Bu şekilde damlama sulamayı çektim. Burası da çilekler. Maşallah çileklerim de çok güzel oldu. Çilekleri arıların önüne koydum. Arılarım organik çilek yapsın.